Merhaba sevgili takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm. Ayşegülün Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım hepinize iyilik, sağlık, güç, kuvvet versin inşallah. Dertler verip de dermanlar aratmasın. Bu arada bugün günlerden cuma. Cumanız mübarek olsun. Hayırlı, huzurlu, mutlu cumalarımız olsun inşallah. Rabbim e, bu cuma gününün yüzü suyu hürmetine ettiğimiz bütün dualarımızı kabul etsin inşallah. Beni soracak olursanız arkadaşlar, ben yine mekanımdayım, görüyorsunuz mutfağımdayım. E, çörek yapacağım arkadaşlar, şöyle bir iki tepsilik. Akşam saat kaçtı? on bir buçuk muydu neydi? Daha uyumadıydık on bir buçukta. Melisa'ya dedim ki, Melisa dedim, şöyle bir iki tepsilik hamur yoğur dedim. O da sağ olsun yoğurmuş arkadaşlar. Medine yanındaydı. Medine böyle böyle tarif et dedim. Melisa da mutfakta yoğurmuş arkadaşlar on bir buçukta. Üstünü falan örtmedim, örtme dedim. Mutfakta da kendi kendine gelmiş sabaha kadar. Hatta taşmış bile arkadaşlar. Şöyle altına poğaça serilmiş. Küçük bir poğaça. Poğaçaya da taşmış. Onları topladım, topladım. Sobamın kovasını değiştirdim. Şu an saat sekiz arkadaşlar. Volkan da Aksaray'a gitti arkadaşlar. Yurt dışından bir arkadaşı geliyormuş. Telefon açtı. Volkan gel beni götürdü. Aksaray'a gitti. Onu götürmeye. Ben de o gelene kadar arkadaşlar sobanın kovasını değiştirdim. Ee, şimdi bir de çörek çekeceğim. Ayhan Azat içeride. Kızlar da okula gitti. Benim yine gözlerim arkadaşlar görüyorsunuz şiş. Birkaç gündür arkadaşlar, hatta birkaç gündür de değil, bir haftadır benim uyku düzenim e, tamamen bitti. Niye böyle oldu bilmiyorum arkadaşlar. E, saat ikilere üçlere kadar uyuyamıyorum. E, uyuyam, uyumayınca da gözlerim şişiyor. Vallahi arkadaşlar bir de şu e, şu gözüm pek acayip ağrıyor arkadaşlar. Niye ağrıyor bilmiyorum. Göz doktoruna gideceğim herhalde. Akşam kahve falan içtiydik arkadaşlar. Bardaklarımız hala duruyor. Ben bunları şuraya çekeyim. Hamurumu getireyim içeriden. Ondan sonra çöreğimizi yapmaya başlayalım. Ayhan Azat da uyandı. Arkadaşlar ben şöyle bezelerimi tuttum değerli izleyicilerim. Ee, her zaman ben dört tane beze koyuyordum tepsilerime. Ama bunu biraz büyük tuttum. Bunu üç koyacağım. üç tane beze koyacağım. Şöyle tepsimi yağladım. Tek elle nasıl çekeceğim arkadaşlar inanın hiç bilmiyorum. Bir taraftan telefon tutuyorum. Bir taraftan çörek çekmeye çalışıyorum. İnşallah yaparım. Altının e, yapışmaması için arkadaşlar biraz da şöyle ben un ekeliyorum. Siz de böyle yaparsanız e, yağ biraz unu şey diyor, çekiyor. Çok yağlı olmuyor.
Şunu alayım. Ben şöyle üç tane bezimi koydum, görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir adet de yumurta kıracağım. Elimi yıkayayım. Geçen İzmit'teki Emine ablam e, bu çöreğin aynısını yapmış arkadaşlar. Özelden konuştuğum biri. <clears throat> Ayşegül'üm diyor, sizin gibi diyor yapmış mıyım diyor. Gerçekten de aynısı olmuş. Ayhan Azat, sobamız yanıyor mu paşam?
Tutturdum. Yanmamış da.
Aferin.
Ben tutturdum da böyle olur.
Tabii sen güzel tutturun sobayı. Buna da peynirli yapacağım arkadaşlar. Böyle yapacağım. Üzerine peynir ekleyeceğim. Şöyle görüyorsunuz. Ben bunu götüreyim. Sobamın fırınına süreyim. Şu elimi yıkayayım önce. Sobamız da şöyle yeni tutuyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Efendim paşa.
Ben tutturduğumda böyle olur.
Ben şöyle mutfağıma geçtim değerli izleyicilerim. Şu tepsimi de yerleştireyim. Dışarıda acayip soğuk arkadaşlar. Bir görseniz. Bugün pek soğuk dışarı. Bunu da peynirli yapacağım arkadaşlar. Siz de bu şekilde deneyebilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. Bunu böyle biraz uzun yapayım. Pide gibi oldu bu da aynı.
Ben şöyle dolabımdan peyniri çıkardım arkadaşlar. Peynirim biraz acı. Bu arada bizim garip yine havlıyor, kime havlıyorsa. Kapının önünden hiç kimseye geçirmiyor arkadaşlar. Bir görseniz. Burayı pek sahiplendi. Bunu da böyle peynirli yaptım arkadaşlar. Bunu götüreyim fırınıma süreyim. Kapat oğlum biraz sesini Ayhan Azat.
O zaman ben bir şey bakacağım o zaman.
Tamam hadi. Şunu da şöyle süreyim arkadaşlar. Çöreğimiz de burada pişti. Şu tarafa alayım, altı yanmasın. Benim fırının altı biraz zor pişiriyor arkadaşlar. O yüzden üstüne koydum. Daha pişmemiş altı. Gerçekten nar gibi kızarmış arkadaşlar, görüyorsunuz. Sobamın üzerinde de bir taraftan çayımı koydum arkadaşlar. Bizim garip aşağıya arabalar gelmiş arkadaşlar, onlara havlıyormuş. Lağım temizliyorlar. Bir de şu fırındakine bakalım. Bu da yavaş yavaş pişiyor. Biraz daha pişsin bu. Bunun altı pişti mi ki? Ay elim yandı. Bunun da altı pişmiş arkadaşlar. Şöyle kenara çekeyim ben bunu. Hangisinden keseyim Ayhan Azat sana?
Yok.
Arkadaşlar çöreklerimiz de gerçekten aynı pamuk gibi olmuş.
Hmm. Hı. Ben şundan isterim.
Bundan mı istiyorsun?
Yok şundan.
Böreğimiz de pişti. Tamam çeker olma elini çek.
Şundan.
Yanar. Süpürgemizi getirelim. Arkadaşlar ben şöyle bu odamı temizleyeceğim bugün. İlk önce kanepelerimin bir örtüsünü çıkarayım değerli izleyicilerim. Kanepelerimin örtüsünü yıkamaya gerek yok arkadaşlar. Zaten e, dün değil evvelki gün attıydım makineye, temiz. Dışarıda bir sirkeleyip ondan sonra geri sererim.
Bugün Medine'ye izin aldım arkadaşlar. Okula gitmedi öğlenden sonra. Ben şunları bir dışarı çıkarayım. Bu süpürgeyi aldığıma inanın arkadaşlar çok memnunum. Çekim gücü falan, falan harika. Ötekini de Melisa, e, Melisa diyorum. Ayhan Azat aşağıya indirdi arkadaşlar oynayayım diye. Ondan sonra altını falan kırmış, çöpe attım onu da. Ayhan Azat ne diyorsun oğlum? Kanepelerin şöyle altını üstünü bir temizleyeyim arkadaşlar. Ayhan Azat'ın bozuk paraları da buralarda geziyor. Şunu da dışarıda bir sirkeleyeyim. Her günkü işler işte arkadaşlar. Her gün aynı, her gün aynı. Değişen hiçbir şey yok. Ayhan Azat'ın oyuncakları da kanepelerin arkasında geziyor. Önce şu kanepeyi bir çekeyim arkadaşlar. Önce süpüreyim, ondan sonra da tertemiz bir silelim. Mutfağımıza geçeceğim. Ondan sonra akşama yemeğimiz yok. Önce şu camı da açayım arkadaşlar. İçeri biraz havalansın. Çörek çektim ya arkadaşlar. Evin içi acayip sıcak oldu.
Ben oturduğum odamı şöyle temizledim arkadaşlar. Camlarımı silmedim. Temiz camlarım. Sadece e, önüne bir su döktüm. Yol ağzı olduğu için bayağı bir tozlanmış. Sobamın altını üstünü falan sildim. Medine'de çamaşır seriyor arkadaşlar. Melisa şu kayıt evimizdeki yağımızı al gel annem hadi. Hadi Ceylan. Ben şöyle domates biber çıkardım arkadaşlar. Şu mantarı pişireceğim. Efendim Melisa Medine. Sabahleyin Medine okula gitti arkadaşlar. Melisa ile ikisi okula gittiler. Saat on bir buçuk muydu neydi? Volkan kayınvalidemi almış gelmiş buraya. Ben çörek çekiyordum. Ee, halletmemiz gereken bazı işler vardı. Ee, oraya gittik geldik. Baktım Medine geliyor.
Anne dedi acayip karnım ağrıyor dedi. Okuldan dedi izin al dedi. Ee, ben giderken anahtarı verdim. Eve sen git dedim. Ben geliyorum dedim. Artık Medine eve gelmiş. İşimizi hallettik. Ben evimize geldim arkadaşlar. Tekrardan geri okula gittik. Medine'ye izin aldık. Oradan Gülağaç'a gittik. Tripodum kırıldı bir, e, işte bugün. Akşam kırıldı tripodum. Melisa sağ olsun kırdı tripodumu. Tripod almaya gittik arkadaşlar. Ee, büyük tripod aldık. Ee, üç yüz elli milyon muymuş neymiş? Onun da başlığı yokmuş herhalde. Ya Volkan dedi tamam dedi, başlığını sen tak dedi telefoncuya. Yarın gelelim alalım dedi. Yarın telefoncu gidip Aksaray'dan başlığı alıp gelecek. Volkan da tripodu alıp gelecek. Gerçekten tripodsuz olmuyor arkadaşlar. İnanın bugün vallahi nasıl bir video çektiğimi de bilemedim. Medine olmasaydı yine tek elle çöreğe çektim de. Medine olmasaydı bugün video çekemiyordum. Şöyle birkaç tane biber doğrayayım arkadaşlar. Medine. Ee, iki tane yuha ekmek, yuha ekmek sula kızım haydi. Ben çörek yiyemiyorum arkadaşlar. Ben de yuha ekmek yiyorum. Onu yedim mi başım dönüyor. Evet bugün kayınvalidem de diyordu. Dört gündür diyor sanki diyor sağ, sağır gibi hissediyorum diyor. Hafızam yerinde değil gibi diyor. Başım ağrıyor diyor. Onda da tansiyon, kolesterol var ya, o da çörek yemiş. Sana da dedim çörek dokandı herhalde dedim. Volkan'ı gönderdim, bir yağ aldı geldi arkadaşlar. Dün evimizde yağ bittiydi. En sonunu şişeye çektim. Bugün almış gelmiş.
Ben babaannemi gördüm bugün.
Nerede?
Serviste giderken o da Kur'an kursundan gidiyordu.
He şeyimiz var diyordu. Hatimimiz var diyordu.
Anne bana şöyle yaptı bak. Yaptı.
Gördü mü seni?
He.
Ha. O kadar çocuğun içinde seni nasıl bildi?
Hmm.
Hadi izleyicilerimize bir de sen selam ver. Abilerim, ablalarım, tripodu kırdım, ben çekiyorum videoyu de.
<laughs> Maalesef öyle.
Maalesef öyle.
<sighs> Bununla ikinci tripotumuz mu arkadaşlar? Üçüncü tripotumuz mu?
Dördüncü olacak anne.
Yok Melisa beşinci. Bugün sizler akşama neler pişiriyorsunuz ya arkadaşlar? Menülerinizde neler var değerli izleyicilerim? Ben şöyle biberimi fazla ne ince ne büyük ne kısa doğradım. Şu mantarlarımızı da doğrayayım değerli izleyicilerim. Bunun ikisini kavurayım. Ondan sonra domatesimizi ekleyelim. Soğan e, doğrasam mı ki doğramasam mı ki diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü ben türlünün içinde olsun, mantar yemeğinin içinde olsun soğanı sevmiyorum. Volkan da öyle seviyor. En iyisi ben yine iki tane doğrayayım. Yesin. Melisa.
Man mantarın biberin içine katıldığını da ilk defa görüyorum.
Bu yumurtayla neydi pişer de yemeğini yapalım. Daha dolabımızda fasulyemiz de var. Çorbamız var, fasulyemiz var. Bizim evde hiç yemek gelmiyor inanın arkadaşlar. Allah kimsenin evine betsiz, bereketsiz koymasın inşallah. Herkesin sofrasına Halil İbrahim bereketi versin. Getirmez şöyle bir çek anneciğim. Ben bunları böyle doğramaya devam edeyim arkadaşlar.
Ben bu sosu çok sevdim.
Peki mi?
Hı hı.
Niye yemiyorsun ya kaç gündür? Ben şöyle mantarımı koydum arkadaşlar, görüyorsunuz kavruluyor. İçine iki adet de soğan doğradım. Ben de ne yapayım? Domatesimi doğrayayım. Melisa karnını doyuruyor. Sanki akşam yemeği yemeyeceğim Melisa. Sütüyle kek içiyor.
Karnım doydu benim, akşam yemeği yine var.
Melisa bana e, büyük bardağına bir bardak su doldur hele kızım.
Hemen. Şuradan olur mu?
Olur. Buna şöyle bir kaşık da tuz atacağım arkadaşlar.
Yemeğimiz pişerken arkadaşlar ben de tezgahımın üzerini toplayayım. Biraz yağ çekeyim. Bu Medine kendisine iş çıkarıyor vallahi.
Niye?
Yine odasını düzenliyor. Medine yine odasının şeklini değiştiriyor arkadaşlar. Bazaları bir birleştiriyor. Gardırobunu bir şu tarafa çekiyor, şu tarafa çekiyor. Gerçekten kendisine iş çıkarıyor bu kız.
Anne. İlk eşyaları montalamak yoksa montaydı geldi.
Arkadaşlar yemeğimiz şöyle pişe dursun değerli izleyicilerim. Bunun altını ben kısayım arkadaşlar. Kısık ateşte pişsin. Bu arada bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlığınıza dikkat edin. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.